Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Bugün ne videosu çekiyoruz arkadaşlar? Sizin çok beğeneceğiniz bir video. Gece gizlice spor salonunda kalmak videosu çekeceğiz. Battaniyemizi falan aşağı götüreceğiz.
Süper olacak. Dışarıda da yağmur yağıyor.
O kadar güzel olacak ki.
İçerisinde sımsıcak, camı açarız. İçeride sauna var. Duş alma yeri var. Tuvalet yeri var. Lavabo var. Her şey var.
Orada var ya, bir sadece mutfak eksik.
Spor da yaparız. Tenis de yaparız. Ama bir şey diyeceğim.
Aynen.
Açık değilse ne yapacağız?
Açık değilse artık bilmiyoruz.
Arkadaşlar eğer açık değilse siz bu videoyu izlemiyor olacaksınız. Yani bunu görmeyeceksiniz bile, haberiniz bile olmayacak. Ama eğer açıksa bu video yayında olacaktır ve siz de şu an izliyorsunuzdur.
Hemen şimdi battaniyemizi alalım. Işığını da göstereyim ben. Bu ışıkla gideceğiz.
Şöyle göstereyim. Dur sen orada dur.
Evet. Aynen.
Aydınlanma şeyine bakayım. Aydınlatıyor. Şimdi gel battaniyeyi alalım.
Şimdi ilk önce bu battaniyemi alacağız.
Bu battaniye olmaz. Gel gel. Bizim var ya arabadan sonra çıkak kazanında falan kullandığımız o battaniyeyi alacağız.
Aynen. Gel. Zaten şurası şey, gel.
Annemin de haberi var.
Evet. Bu arada biz gizlice kalacağız.
Evet onu al. Bir de yastık al, yatarız orada.
Benim yastığı alırız. Hemen şöyle kapatalım. Şimdi benim yastığı almaya gidiyoruz.
Acayip güzel olacak var ya, acayip eğlenceli.
Evet. Ama bak Salim abi çok hiç ses çıkarmayacağız. Yoksa
Evet çünkü güvenliğin yeri direkt spor salonunun yanı, evi oluyor.
bir de direkt şurası bak. İçeri bile girebiliyor yani. Hadi şimdi aşağı inelim.
İnşallah açıktır ya.
İnşallah ya. Var ya, açık olursa neler var.
Anne!
Anne! Anne! Biz gidiyoruz.
Biz gidiyoruz anne.
Bay bay, bizi özle.
Hadi hadi ayakkabılarını giy.
Hemen ayakkabımızı giyelim. Yastığımızı değiştirdik. Annemize kırmızı yastığı verdi.
Şöyle göstereyim, bomboş bura.
Evet.
Şu an saat on bir ya da on iki tam bilmiyorum.
Evet.
dokuzuncu kattayız.
Aa.
Sıfıra ineceğiz.
Ya şarjımız biterse?
Uyuruz orada.
Aa evet, uyuruz.
Benim uykum da var, uyuruz orada.
Benim de ya uykum var, ödevlerimi bitirdim.
Ama bir şey diyeceğim, açık mı? İnşallah açıktır.
İnşallah.
İnşallah ya, hadi ya. Ama bir de güvenlik bizi yakalıyormuş.
Açık olsun olsun.
Güvenliğin adı da Arif abi arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Bizi yakalarsa evi yanı ses çıkarmak. Giriyorsun. Ben saunayı açıyorum ilk başta, sauna sıcak olacak.
Kapı açılıyor. Asansör aşağı yönde gidecektir.
Lan ışığı aç.
Bir bakacağım.
Işığı aç. Ha yok, kapalıymış. Kapalıymış. Dur kapıyı kapat. Gel gel kapıyı kapat. Arkadaşlar çok iyi. Acayip iyi. Acayip iyi.
Oo!
Hadi süper.
Ama çok bağırmış yine. Şimdi ilk önce bunları nereye koyalım? Pislenmeyecek bir yere koyalım. Şuraya koyalım.
Aynen onun üstüne koy. Arkadaşlar dışarıyı da göstereyim şöyle.
Evet, çok güzel dışarısı. Çok güzel.
Şimdi spor aletleri burada. Burada koşu bandı videosu çekmiştik zaten.
Evet.
Şimdi gel saunayı açalım.
Evet.
Aha. Vallahi bir ses geldi.
Bakıyor.
Kim bakıyor?
Bir bakıyor.
Işık sönmedi bir de.
Bekle aç, ışığı aç. Merhabalar. Benim tipe bakın ya.
Benim tipe bakın.
Wow.
Wow.
Burada arkadaşlar yıkama yeri falan var.
Bura soyunma yeri.
Burası soyunma kabini.
Burada lavabo.
Burası lavabo.
Burada banyo.
Burada duş alma yeri. Aç bakayım burayı.
Hazır mıyız? üç, iki, bir.
Ledler yandı.
Şurası çok güzel ya, led yeri.
Şimdi aç bunu.
Aman hemen açayım.
Burada yatarız.
Ses geldi. Ses geldi, dur.
Burada yatarız.
Tam da ses geldi Selman, dur. Gerçekten ses geldi. Bekle.
Vallahi ses geldi.
Kapı açılma sesi geldi.
Kayıt durdurayım. Burada yatarız biliyor musun?
Hmm.
Tamam, yastığı buraya koyup burada yatıyoruz, tamam mı?
iki yüzde açtım.
Açmayak odayı. Tamam. Gel hadi biz biraz dolaşalım.
Bekle biraz kısayım. Biri geldi.
Daha ses geldi. Kayda alamadım. Kapı kapanma sesi geldi.
Keşke alsaydın.
Ciddiyim.
Bu böyle çok belli. Işıkları kapatayım.
Bak aynen ışık, ışığı kapat, ses geliyor. Kapat hepsini kapat. Onu da kapa. Onu da kapa.
Yavaş yavaş.
Işığımız var.
Yok. Gel hadi tenis oynayalım.
Tenis mi oynayak? Oğlum ses çıkar.
Evet, kamerayı buraya koyalım. Bir şey olmaz.
Tamam hadi ikide biter.
Gel kamerayı şuraya koy.
Tamam ikide biter gel.
Evet ben.
Başlıyoruz. Ses çıkar.
Bir, bir sıfır. Aa, bir bir.
Ses çıkıyor lan, ses çıkıyor.
Bir bir, bir şey olmaz.
Arkadaşlar.
Aa, ben kazandım, ben kazandım.
Kuzey şu, şunu al. Şu yerdeki şeyi al al. Al onu al. Kaldır kaldır.
Bence ışığı açalım.
Şuraya ser. Hayır şuraya ser. Gel şu yere ser. Ser. Yastığı koy başucuna. Başucuna koydum. Portakalı soydum. Uykum geldi benim var ya. Koy. Yatmak istersen yatağın hazır. Şimdi camı açalım. Gel camı aç Kuzey. Yağmur yağıyor mu hala?
Bekle ben açayım.
Senin boyun yeter mi oraya?
Ah.
Yağıyor. Yatmak istersen yatabilirsin.
Yatmak istemiyorum da ışığı açalım. Sadece bu tarafın ışığını açalım.
Hayır. Böyle iyi.
Bekle, çok iyi bir şey.
Böyle bak korkuyor arkadaşlar ya.
Korkuyorum.
Niye kork? Oo kapkaranlık.
Bak böyle dikkat çekmiyoruz. Şöyle gözükmüyor, oradan dikkat çekiyorduk. Şimdi dikkat çekmiyorum.
Sanki burada adam gelse zaten kapı açık olduğundan şey olur. Aha. Gümbür.
Two thousand years later.
Tamam, burası biraz korkunçmuş.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ben biraz koşmak istiyorum.
Ha koşu bandına işte. Tamam aç hadi. Şu fişe tak. Aha açıldı.
Sessiz ol. Ses yap.
Günlük spor. Kuzey yetmiş kilo musun sen?
Ses.
Portakalı soyuyoruz. Oh my god. Klip çekiyoruz Kuzey. Ben fısıldayım. Oğlum gece gece yaptığımız şey var spor salonunda ya.
Çok havalıyım. Evet, spor salonunda koşuyoruz.
Saunada yatak mı?
Sauna güzel olmaz.
Sauna acayip bir olur var ya.
Olmaz. Gel bir saunaya bakalım.
Bir de bir, biri gelse bile saunada bizi bulamaz.
Lan bir saniye. Nasıl kapanıyor?
Kuzey stopa basacağım. Kuzey korkudan şey kapanmıyor mu?
Heh.
Fişini çek. Gel saunaya bakak. Arkadaşlar artık flaşı, flaşı yakmak zorunda kaldık. Işığın pili bitti. Bir saat
Biraz biraz bakayım.
Oo, sıcak.
Uy. Evet.
Bence kapat. Uyuyalım ya burada. Yastığı getirsene.
Burada uyunmaz, burada uyunmaz.
Yat şuraya bak, yat.
Burası sert.
Tamam sen çek al ben yatayım.
Bekle ben yeterim.
Yat hadi. Mis mis. Biraz da sıcaklaşmış. Şimdi kapattık saunayı. Sonra bir şey diyeyim mi?
Çok sert.
Sabaha kadar yatarım. Kalkarım buradan da okula giderim.
Çok sert.
Sert mi ne olacak? Yumuşak pofuduk kız.
Sert.
Gel tamam hadi çıkak buradan.
Burası çok sert, burası olmaz. Başka bir yer.
Benim uykum geldi ya.
Benim de ya.
Adam, adam da ses... Aha. Sesimizi duymuyor adam da.
Gel bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Belki uykumuz gider.
Yıka bak.
Tamam.
Gel hadi gel çıkak. Şimdi sporumu yapacağım. Kaslarından çekinme, zannetme kesinlikle. Hastası yok bunların, ilacıdır bunlar.
Kaç kilo?
Bir kilo.
Bir kilo. Çok ağır be abi. Kaç kilo abi?
yirmi kilo.
Annen abi yirmi kilo.
Acayip derecede korkunç bir yer oldu. Ama biz korkmalıyız. Burada bile spor yaparız. Spor önemlidir herkes için.
Gol, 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 gol.
Adamın evi yanında yanında ne yapıyor?
Ne?
Adamın evi yanında ne yapıyor?
Tamam, bir şey olmaz.
Aynı videoyu izledik. <laughs> Pilatesten düşerken çok komik olmuş.
Evet. Bir anda bu pilates topu patlasa acaba?
Ya gece gece ne yapıyoruz biz ya?
Bence de ya.
Şuraya bakar mısınız?
Buraya her geldiğimde aklıma şey geliyor. Yerde lav var. Yavuz'la çektiğimiz. <laughs> Şuradan gidemedim ya.
Yaralama.
Aklıma hep bu geliyor. Niyeyse bilmiyorum.
Merhaba.
Çok güzel ortam ya. Işığı açtık. Biraz tırstık çünkü.
Burada biraz su olacak. Biraz da içecek olacak. Biraz da yiyecek olacak. Uf.
Onu da yaparız. Eğer buna on beş bin like gelirse ikinci kalmayı da çekeriz bu arada.
Mükemmel. Hadi bakalım.
Sıkıldım be.
Ne diyor Salim abi ya?
Sıkıldım sıkıldım. Ama var ya uykum, gel yanına yatayım ya. Kay.
Gel şuraya evet.
Arkadaşlar ben de ayak ucuna gireyim.
Aya ayak ucuma.
Çok güzel ya. Of.
Ben uyuyamam. Gerçekten uyuyamam.
Düşünsene güvenlik geliyor böyle bize.
Bir şey olmaz ki.
Görün.
Abi uyuyamam.
Hadi iyi geceler arkadaşlar, biz yatıyoruz. Hepinize iyi geceler.
Arkadaşlar abim uyudu. Evet uyudu. Şöyle belli oluyor. Elif'le de burada. Ben de gideceğim şurada spor yapacağım ya. Böyle spor yapayım biraz.
Miyav.
Bu kim lan? Bu kim?
Miyav.
Yakalım. Ayak sesi geliyor. Gerçekten ayak sesi geliyor. İyi izleyin. Çok güzel. Kaydıraktan bile daha zevkli. Hazır mıyız? Ama çok fena ses çıkartıyor. Üç, iki, bir.
Ha, adam kalktı. Uykudan kalktı şimdi.
Aa. Tam çok ses oldu.
Çok ses oldu. Oldu artık. Bisiklete de bin istersen.
Bir insan bir saat spor salonunda ne yapar?
Uyur. Aha, korna sesi geliyor, bize çalıyor. Kuzey günlük spor ihtiyacını burada karşılıyor.
Bak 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 şuraya bak.
Aferin aferin. Ne yapıyorsun burada Kuzey?
Onu çok seviyorum. Isınıyorum.
Kanım sıcak mı? Oo. Oğlum soğuk lan, niye soğuk?
<laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Çok soğuk hem de.
Çok soğuk şey. Buradan daha soğuk arkadaşlar.
Yani şu dışarıyı izlemek çok güzel ya.
Aç biraz camı da hava alak. Rüzgar rüzgar.
Güzel.
Of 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 of. Mükemmel. Aa, yağmur yağıyor.
Evet.
Mükemmel bir hava.
Manzara çok güzel diyeceğim de daha tık diye ses geldi.
Ya ne olacak Kuzey ya?
Rüzgar, rüzgar.
Rüzgardır.
Rüzgar.
Kapı çarpıyor zaten, kapı biraz hafif.
Hmm.
Çarpıyor. Allah'tan bir de kapağı çıkmış.
Burası çok güzel ya.
Çok iyi oldu bizim için. Mis gibi var ya. Size bir şey diyebilir miyim? En sevdiğim hava ne biliyor musunuz? Böyle dışarı çıkıyorsunuz, tam bu hava. Böyle soğuk oluyor hava, yağmur yağıyor. Siz yağmur ıslanmayacağınız yere geçiyorsunuz. Mesela şuradaki baraka gibi. Oraya alıyorsunuz battaniyenizi, uyuyorsunuz. Acayip iyi olur.
Benim benim en sevmediğim şey hangi ay söyleyeyim mi? Hangi yani mevsim? Kış. Çünkü futbol oynayamıyorum.
Adamın derde bak ya.
Ne?
Ses çıkarma, ses çıkarma. Yorulmuyor ya.
Hiç yorulmuyoruz biz.
Saat kaç olmuş, yorulmuyor hala.
Gel sen de voleybol oynayalım.
Ne voleybolu, manyak mısın Kuzey?
Çok iyi olur.
Yok yok.
Hadi devam edelim sporumuza.
Adam kalkar harbi bak. Yapma bak, ses çıkıyor, yapma. Bak gel duvarın şeyini göstereyim sana. Güvenliğin evi burada. Şöyle. Lan çok ince.
Direkt bir, bir buradan bir yerimiz olsa belki kalır. Bir iki saat geçince voleybol oynamaya karar verdik. Kendim görünmese değil mi?
Anahtarla biri geliyor, sessiz ol. Harbi biri geliyor.
Dışarıya da kimse çıkmamış.
Bebek ağlaması. Bebek ağlıyor da.
Şuraya atayım mı ben?
Hayır hayır. Bak sen şu topu koy, şunu da koy yerine çıkak.
Tamam atayım.
Ciddiyim, çıkak.
Bence de çıkalım.
Kuzey koy şunu, koy çabuk. Ya ne yapıyorsun sen ya? Koy koy çabuk.
Şunları zaten
Düzenle onu bak, düzenli şeyi severim ben. Doğrusunu koy onu. Ya Kuzey. Şunu da koy yerine.
biraz aksiyon.
Koy koy, aksiyon olur zaten.
Biraz aksiyon.
Merhaba arkadaşlar.
Yok.
Bir şey olmaz. Gitmeyek ya, bırak, şaka yaptım ben.
Gidek gidek sen ben korkuyorum.
Ben saunada uyuyayım öyle.
Ben korkuyorum.
Tamam uyuyayım saunada öyle.
Hayır ya. Ben korkuyorum.
Ben uyuyorum saunada.
Gel gidelim. İki tane ayak var saunada. Bir saniye. İlk siz bakın kim. Kim var?
Hı?
Selamünaleyküm abi.
Sözüm vardı uyuyacağım diye uyumuşum.
Evet.
Çok sıcak buraya.
Bir de yaktı şeyi.
Ay.
Bir şey değil mi?
Kapandı.
Tutturdu, tutturdu, tutturdu gideceğim. Gideceğim ben hocam, ben hocam, ben hocam diye. En sonunda geldi uyudu.
Şurada şurada deneyebilir miyim arkadaşlarım?
Allah'ım ya.
Yastık gibi oluyor mu yoksa?
Üstünde ledler var şu anda.
Oh.
Ayakları da böyle.
Biraz sertmiş ama olsun, çok güzel.
Çoğu zaman geçti artık, ben bunaldım.
Gidelim bence.
Bence de.
Annem de aradı da aynı.
Annem de aradı aynı.
Çünkü çok vakit geçti böyle.
Evet.
Güvenliğin geleceği yok zaten. <laughs> Uyuyor.
Yani güvenlik, sabahtan beri güvenlik duysun diye her şeyi yaptık ama hala duymuyor
Biz çıkalım. Gel.
Çok kaldık ama çok güzeldi. Benim için çok güzel bir gündü.
Bence de. Benim için de.
Şimdi eve gidip sütümüzü içer uyuruz. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi on beş bin like gelirse çekeceğiz.
Evet.
Ve böyle daha çok aksiyonlu başka yerlerde de kalabiliriz. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Bize fikirlerinizi sunabilirsiniz.
Evet. Eksi bir de mesela sığınak var. Orada kalabiliriz.
Evet, sığınakta kalabiliriz.
Depoda da kalabiliriz.
Gece.
İstediğiniz yerlerde kalırız. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, sizleri çok seviyorum.
Unutmayın. Unutmayın. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.